Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size mimari konsept bulma yöntemlerinden bahsedeceğim. Hepinizin de bildiği gibi konsept bulmadan önce belli bir araştırma süreci oluyor. Ee, bu araştırma sürecinde de farklı projeler görmemiz gerekir. Bunlar için benim önerdiğim siteler ilk olarak ArchDaily. Bu müthiş bir site bence. Bütün e, mimari projeleri bulabileceğiniz, farklı ülkelerde uygulanmış projeler ve çok farklı, çok yaratıcı projelere gerçekten rastlayabileceğiniz bir site. Hindistan'dan tut Çin'e kadar. Bu projelerin işte e, yapım aşamalarını Türkçe diline çevirerek okuduğunuz zaman projenin oluşum aşamalarını, en azından projenin konseptin nasıl bulunduğunu, neye bakılarak bulunduğunu bir fikir sahibi olabiliyorsunuz. Esinlenebiliyorsunuz ki plan analizlerinde de çok kullanılan bir site. Yani plan analizi yaparken buradaki projelerin planlarını inceleyerek yola çıkabilirsiniz. Gerçekten çok işe yarar. Arkitera daha çok öğrenci projelerine odaklanıyor ki bence öğrenci projeleri aslında konsept aşamasında size daha çok yardımcı olabilir. Çünkü öğrenci hani daha yaratıcı şeyler bulabiliyor. Yarışma projeleri daha yaratıcı olabiliyor. Uygulanmış projelerdense bence öğrenci projelerine bakmanız daha faydalı olabilir konsept açısından. Arkiv sitesi yine uygulanmış işte e, yarışma projelerinden bahsediyor. Onlara bakabilirsiniz. Pinterest zaten e, size her aşamada yardımcı olacak bir site. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar tutun. Her aşamada Pinterest'e bakabilirsiniz. Konsept aşamasında da aynı şekilde İngilizce, İspanyolca aramalar yaparak buradan yararlanabilirsiniz. E, farklı görseller görerek de yaratıcılığınızı, düşünmenizi arttırabilirsiniz. Behance sitesi, bence burası çok güzel bir site. Yani gerçekten ArchDaily gibi farklı çeşitli bir sürü proje bulabiliyorsunuz. Hem de yaratıcı, e, internette bulamadığınız şeyler bulabiliyorsunuz. Bence buraya da mutlaka bir bakın. Son olarak tarayıcınızda İngilizce, İspanyolca farklı dillerde, özellikle İspanyolca'da birçok şey çıkıyor. Yani bunu sonradan ben keşfetmiştim ama İspanyolca arama yaparsanız çok çok daha fazla seçenek karşınıza çıkıyor. İspanyolca sitelere girebilir, İspanyol sitelerine, İngiliz sitelerine girebilirsiniz. Çin siteleri, Hindistan siteleri. Bunlarda da yine e, o sitelerin isimlerini vermedim çünkü projeden projeye değişiyor. Belirli bir siteleri var mı bilemiyorum ama ben öyle aramalar yaptığımda daha çok sonuca varmıştım. Konuyla ilgili görsellere bakmak sizin ufkunuzu genişletebilir, e, düşünmenizi geliştirebilir. Arazi ve tasarım alanını gidip görmek ya da iyi bir şekilde analiz edebilmek, bilmek kesinlikle konsept için en önemli şey. Ve anahtar kelimeler oluşturmak. Ben buna çok inanıyorum. Ben kendi konseptlerimi bulurken de hep belli anahtar kelimeler oluşturup oralardan türeterek gitmeye çalışıyordum. Mesela bunu örnekle size açıklayayım. Bir cami projesi yapacaksanız eğer, önce işte ben görsellerde bir ararım cami projesi. Eğer bu modernse modern cami projesi, gelenekselse geleneksel cami projesi. E, onu şu an ayrımını yapmadım. Genel bir camilere bakmak istedim. Zaten direkt yarışma projeleri burada çıkıyor dediğim sitelerden de görseller görebiliyorsunuz bu arada, Arkitera'dan özellikle.
Şimdi geliyorum, cami deyince aklıma gelenleri ben burada kendi kafama göre işte sıralıyorum. İbadet, huzur, namaz, minare, dua, ama aklınıza ne gelebilirse burada sıralamaya çalışın. Secde, zikir, ezan, Arapça Allah yazısı, kubbe, aydınlatma etkisi, Allah'a yakınlık, gökyüzüne doğru yükseliş. Bunları hani somut, soyut diye ayırmadan ne gelirse aklınıza, cümle bile gelse yazabilirsiniz. İşte e, bir özlü söz gelse yazabilirsiniz. Daha sonra bunların Google görseller veya Pinterest'ten e, aynı şekilde bunları aratıp görsellerini koymanız gerekiyor. İşte dua mesela yazdınız, görsel bu çıktı, bunu koyun. Hani bunlar size ufkunuzu açacak. Böyle bir sunum bile hazırlayabilirsiniz. Hazırlarken daha çok insan düşünebiliyor. E, tabii ki soyut olanlarla ilgili pek bir şey bulamayabilirsiniz ama somut olanlarla ilgili daha çok şey bulabiliyorsunuz. Minare çeşitleri olsun, aydınlatma etkisini burada görüyorsunuz, cephe hareketleri. İşte Arapça Allah yazısı, Kur'an-ı Kerim, secde, kubbe, namaz dinin direğidir mesela. Bu sonradan aklınıza geldi, ekleyebiliyorsunuz vesaire. Örneğin biz buradan e, secde konseptini aldık. Bu somut bir konsept. Yani görüyorsunuz secdeyi. Burada secdeye gidiş aşamalarını görüyorsunuz ve en son secde anının bir somutlamasını yapabilirsiniz. Yani onu kendinizce bir şekle dönüştürebilirsiniz. Ve bu şekilden yola çıkarak görüyorsunuz. Bu şekilde bir forma, mesela küpün e, yarım yatırıldığı bir forma varıp bunu açıklayabilirsiniz ve müthiş bir konsept olur. Galiba bu bir yarışma projesi konseptiydi. Bunu sadece size aşamayı örnek olsun diye göstermek adına aldım. Şimdi kendimizin yaptığı bir örneği bulalım. Arapça Allah yazısı görüyorsunuz. Burada bu Allah yazısının yükselişini kendiniz somutlayabilirsiniz. İşte önce küçük bir küp, daha sonra dikdörtgen, dikdörtgen ve minareyi de ayrı bir şekilde konumlandırırsınız. İşte Allah yazısının o yükseliş kademesini almış oluyorsunuz diyelim ki. Oradan bir somutlamaya varmış oluyorsunuz aslında. Gidip Allah yazısının aynısı şeklinde bir şey yapmıyoruz biz burada. O zaten çok iyi bir konsept olmaz. Yanlış bir konsept olur. Biz bunu somutlayıp yorumlayarak bir konsept yapıyoruz. İşte ne bileyim, kubbeden yola çıkıp tamamen kubbe formunda bir cami olabilir. İşte camları, pencereleri, cephesi burada, girişi burada şeklinde. Kubbeyi sadece çatıda değil de bütün olarak bir strüktür, genel bir taşıyıcı olarak düşünerek bir tasarım yapabilirsiniz. Soyut konseptlere geldiğimiz zaman işte ne demiştik? Aydınlatma etkisi, Allah'a yakınlık, gökyüzüne yükseliş, namaz direğidir. Aklınıza burada ne geliyor? Mesela aydınlatma etkisi deyince az önce gördüğümüz görselden yola çıkarak cephe hareketi, ışıktan fazla yararlanma ve ışığa yönelim. Hani bu fazla e, hareketli cephelerde ışığın gelişiyle beraber ibadetin daha huzurlu olmasını, bunu bile bir konsept edinebilirsiniz. Bu daha soyut konsepte girer. Hatta ben cam projesi yaptığım zaman da cephe konsepti ayrı bulmuştum. Yani cephem için ekstra bir konsept bulmuştum. O buydu. Mesela daha e, Geometrik öğeler kullanarak oradaki ışığın yansımasını bir ibadette huzur sembolü haline getirmekti. Amaç cephede. Allah'a yakınlıkta da kod olarak yüksek bir alanda tasarım yapmak. İşte gökyüzüne doğru yükseliş, kubbe ve form olarak yukarıya doğru çekilme hareketi. Hani böyle bir spiral düşünebilirsiniz, şöyle yukarıya doğru çıkan. Ne bileyim daha böyle kubbemsi bir şey. Yani aslında şöyle söyleyeyim size, soyut konseptleri e, uygulamaya dökmek ve bir görsele dökmek daha zor olabiliyor. Bu sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Ama somutta öyle değil. Bir şeyi bir şeye uyarlayıp somutlayarak yaptığınız için bunu, yani zaten somut bir şeyi farklı şekilde somutlayarak yaptığınız için daha iyi oluyor. Ama bir şeyi, soyut bir şeyi somuta dökmek her zaman daha zordur. Gökyüzüne doğru yükselişi herkes farklı algılayabilir. Ne bileyim işte kademe kademe kodlu bir arazide çalışıyorsanız bunu kütleleri kodlara yayarak verebilirsiniz. Ee, ne bileyim daha dikey mimari kullanarak verebilirsiniz. Namaz dinin direğidir lafı mesela herkese farklı şey çağrıştırır. Ben de ne çağrıştırdı? Kolonlarla, strüktürü açık bir şekilde kolonlarla tasarlanmış. E, yapıyı kolonların üzerine oturtarak bir cami tasarımı. Ne bileyim alt kısmında e, şadırvanların yer aldığı bir tasarım canlanıyor kafamda. Namaz dinin direği dediğince hani o strüktür ve kolonları taşıyıcıyı aslında gösterme fikri, taşıyıcısı açık bir yapı yapma fikri geliyor aklıma ilk olarak ve ben böyle bir şey tasarım düşünüyorum. Sizin aklınıza ne gelir, ne tasarlarsınız, bu tamamen size kalmış. O yüzden soyut konseptler daha e, kişiye göre değişen konseptler diyebiliriz. Karşılama merkezi projesi yapacaksınız diyelim ki. Burada konu olarak çok fazla size bir şey çağrıştırmadıysa, hani karşılama merkezi dendiğinde aklınıza direkt bir şey gelmediyse camideki gibi, bu sefer bunu örneği o yüzden verdim. Nerede tasarım yapıyoruz? Bu soru sorulmalı. Yani siz eğer e, yapının amacından, yapının işlevinden bir konsepte varamayacağınızı düşünüyorsanız o zaman e, nerede yapılır sorusu sorabilirsiniz. Tasarım alanının özelliklerini sıralayalım. Şimdi ben burada mecbur bir şehir örneği vermek zorunda kaldım. Bir ilçe örneği verdim hatta direkt. Nevşehir Göreme'de bir karşılama merkezi yapalım diyelim. Bunu da yorumlardan yola çıkarak, bana gelen yorumdan yola çıkarak yazdım. İki tane böyle yorum vardı çünkü. Göreme kasabası Nevşehir Ürgüp Avanos üçgeni arasında yer alan vadilerle çevrili bir bölgede yer alıyor. İşte kuzeyde Kızılırmak, doğuda işte bunu tamam Wikipedia'dan bulduğum bir yazı. Hasan ve Melendiz Dağları, Batı Aksaray, Kuzeybatı. Bunları okurken kafamızda bir şeyler canlandırmaya çalışıyoruz. Gelmediyse devam ediyoruz. Bu yörenin en önemli özelliği Erciyes Dağı ve Hasan Dağı tüflerinin rüzgar ve su aşındırması sonucunda oluşan olağanüstü kaya şekilleri.
Olağanüstü kaya şekilleri, bakın. O zaman bu yapının özelliğini anladık. Yani şey, bu bölgenin özelliğini anladık. Yapıları işte aşındırmayla oluşan kaya şekillerinden oluşan, e, ilerleyen yerlerde görüyorsunuz iklim koşulları taşıyan kayaya oyma mekanlardır. Buraya kadar Göreme ile ilgili yeterli bilgiyi aldık bence. Eğer burada konsepti çıkartabilirseniz yeterlidir. Yapılacak şey ise karşılama merkezi turistlerle, yani turistlerle muhatap olmanız gerekecek. Gelen turiste ilk ön bilgiyi verecek kısımdır aslında. Yani ilk o ön bakışı verecek kısımlardan biri oluyor karşılama merkezi. Dolayısıyla bölgenin en önemli özelliklerini yansıtması gerekir bence. E bu bölgenin özelliği kayaya oyma mekanlarsa, e ne bileyim işte kaya şekillerinin aşındırması, rüzgarın aşındırmasıyla oluşan kaya şekil, olağanüstü kaya şekilleri ise siz de bunu e, barındıran bir özet niteliği taşıyan yapı yapabilirsiniz. Bakıyorum kayaya oyma e, mekanlara nasıl şekiller çıkıyor ortaya. Bakın strüktürü tamamen kayadan, yani oyma şeklinde. Gayet güzel ve bu şekilde bir karşılama merkezi fikri canlanıyor hemen. Bu özellikle beraber eğer yeterli değilse başka bir özelliği de alarak birleştirme yapabilirsiniz. Yine bölgenin özelliklerine dönüp baktığımız zaman bölgenin vadilerden oluşması. Vadi gibi inişli çıkışlı üçgen çatı üst örtü kullanılarak kütlenin bir kısmında kaya içine gömülü bir görünüm kullanarak tasarlayabilirsiniz. Mesela diyelim ki kaya içine gömerek bir tasarım yaptınız. Diğer kısmı tamamen cam bırakıp, cam çerçevelerle bırakıp oradan ışığı alabilirsiniz. Yani illa tam tamamını kayaya gömme değil de bir kısmını o şekilde yapabilirsiniz. Yorum katabilirsiniz. Ee, işte vadi formunu yer alarak aslında üç kütle yapıp mesela şurada şöyle bir şey diyordu. Ee, güneyde, doğuda yer alan dağları sıralıyordu. Batıdaki e, işte kısımları sıralıyordu. Bunları somutlayabilirsiniz işte. Doğuda bir kütle yapıp, güneyde iki kütle yapıp Hasan ve Melendiz dağlarını somutlayan. Bu şekilde de e, kütlesel de çalışabilirsiniz. Birkaç parçaya bölebilirsiniz yapınızı eğer izin veriliyorsa proje bazında. Gibi nerede tasarım yapıldığını da e, göz önüne alarak o şekilde de bir konsept oluşturabilirsiniz. Bunu da o açıdan bir örnek verdim. Kendiniz, kendinize uygun, yaratıcılığınıza uygun, kendi yorumunuzu katabileceğiniz bir konsept olursa inanın bana proje sonuna kadar daha iyi çalışabilirsiniz. Çünkü bu konsepti siz bulmuşsunuz. Yani neyi amaçladığınızı ve nasıl bir şey ortaya çıkarmak istediğinizi en iyi siz bilirsiniz. Hayal gücünüzde canlanan o formu siz bilebilirsiniz ve bunu yansıtmak da size düşer. E bunu nasıl aktaracağınız tamamen size kalmalı bence ve projenin en önemli aşamasıdır. Bence projenizi sevdirecek size konsept kısmıdır. Burayı güzel oturtursanız eğer dönem boyu keyifli çalışabilirsiniz. O yüzden bence kendinizin bulması her zaman daha özel olur. Şimdilik size başarılar diliyorum. Umarım konseptlerinizi hepiniz bulabilirsiniz istediğiniz gibi içinize sinen bir şekilde. Videomun da inşallah size faydası olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.